Evet sevgili çocuklar, 5. sınıf 2. senaryoyu hazırladığımız yazılının çözümlerini sizle paylaşacağız. Dediğimiz gibi bu senaryolar bakanlığın yayınladığı senaryolardır. Biz bunların tamamını yazılı şeklinde hazırladık, web sayfasına yükledik. Çözümleri de var ama videoda dinlemek isterseniz diye size yardımcı olmaya çalıştık. Bütün senaryolarla ilgili soruları dinleyin, yani cevapları dinleyin, çözümleri dinleyin. Hepsini çözün. Çünkü bütün 4-5 senaryoda da farklı metinler, farklı örnekler var. Size tecrübe kazandırır. Bununla ilgili zaten ekstradan sizlere bir yazılı hazırlık fasikülümüz de var. Onu da indirebilirsiniz. Onun da video anlatımları var. Bakabilirsiniz. Şimdi yazılımıza geçelim. Demiş ki aşağıdaki sözcüklerin bu metinde kazandığı anlamı tahmin edip karşılarına yazın demiş. Bak şimdi. Yaz tatilinde ailemle kumsala gittik. Kumsal sözcüğü ne? Deniz kenarında, bak kumdan geliyor zaten. Deniz kenarında veya göl, nehir kenarında böyle topraktan, kumdan oluşan bir bölüm. Hani top oynadığımız plaj dediğimiz var ya, yabancı kelimesi. İşte o bölgeye biz kumsal diyoruz. Yani deniz ve nehir, göl kenarlarında bulunan kumluk araziye biz kumsal diyoruz. Orada çocuklarla top oynarken karşımıza yeni bir rakip çıktı. Rakip ne? Yani bir oyun oynarken, bir mücadele esnasında bir oyun oynarken karşımıza olan kişi veya kişiler. Yani bu takım halinde de olabilir bunlar. Biz buna rakip diyoruz. O kadar iyi oynuyordu ki hepimiz şaşırdık. Tam gol atacakken topun bana çarpmasıyla irkildim. İrkilmek ne? Korkmak, sarsılmak, böyle şaşırmak demek. Yine de devam ettik. Çünkü bu güzel aktivite, aktivite ne? Eğlence, oyun, etkinlik. Etkinlik normalde anlamı ama diyebilirsiniz. Aktivite bizi çok eğlendiriyordu. Sonunda yenilsek de kimse pes etmek istemedi. Pes etmek ne demek? Hani vazgeçmemek, mücadele etmek, direnmeyi bırakmak. Yani pes etmek, pardon, etmemek dersek vazgeçmemek, pes etmek dersek de vazgeçmek, bırakmak, mücadele etmemek demek düşünebilirsiniz. Etmek yazdığı için söylüyorum. Etmemek demiş olsaydı farklıydı. Diğer soru, bir metin var. Metinde sorular sorulmuş. Bu sorulara cevaplar vereceğiz. Genelde bunlar kolay sorular olur. Bu konular zaten sizin kitabınızda yer alan konulara göre hazırlandı. Bu kelimelerin tamamı da yine 5. sınıf Türkçe kitabından alınan kelimeler. Yeni kelime değil aslında. Eski Türklerde çocuklar hem eğlenmek hem de savaşçı yaşam tarzına hazırlanmak için çeşitli oyunlar oynardı. Bu oyunlar onların çeviklik, dayanıklılık ve zeka kazanımlarını sağlardı.
Kız ve erkek çocukları genellikle açık alanlarda doğayla iç içe oyunlar oynardı. En sevilen oyunlardan biri ok ve yay oyunuydu. Çocuklar küçük yaşlarda hedefi vurmaya çalışır, böylece nişan alma yetenekleri gelişirdi. Bazı çocuklar da at binmeyi oyun gibi görür, yarışmalar yapardı. Bu sayede hem eğlenir hem de ileride iyi birer binici olurlardı. Kız çocukları ise beş taş veya yüzük saklama gibi oyunlar oynayarak dikkatlerini ve el becerilerini geliştirirlerdi. Bu oyunlar sadece vakit geçirmek için değil, aynı zamanda cesaret, dostluk ve paylaşma duygularını da öğretirdi. Bakın bu tarz sorularda cevaplar zaten metnin içine yer alır. Eski Türklerde çocuklar oyunlarını neden oynardı? Ne diyor? Çocuklar ilk cümleye bakın. Hem eğlenmek hem de savaşçı yaşam tarzını kazanmak için oyunlar oynardı. Cevap bu. Çocuklar eğlenmek ve savaşçı yaşam tarzını kazanmak için oyunlar oynardı. En sevilen oyunlar hangisiydi diye sormuş. Ok ve yay oyunuydu diyor ya. En sevilen oyun ok ve yay oyunuydu. Çocuklar at binmeyi neden oyun gibi görüyordu diyor ya. Çocuklar at binmeyi oyun gibi görüyor, yarışmalar yapıyor. Neden? Hem eğleniyor hem de birer iyi binici oluyorlardı. Eğleniyorlar ve iyi binici olmak için mutlu oluyorlar diyebilirsiniz. Kız çocuklarının oynadığı bazı oyunlar nelerdir? Zaten diyor beş taş ve yüzük saklama oyunlarını oynuyorlarmış çocuklar. Bu oyunlar çocuklara hangi değerler kazandırıyor? Son cümleye bakarsanız bu oyunlar çocuklara cesaret, doğruluk ve paylaşma duygularını kazandırıyordu diyebilirsiniz. Üçüncü soruda A ve B seçenekleri noktalama ve yazımla ilgili ifadeler. Bunlar kitabınızda vardır hatırlarsanız. Değerli arkadaşlar, virgül. Birinci konuşmacıyı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Bakın birinci sıra belirten ifadelerde biz ımcı ince anlamında ne kullanırdık? Nokta kullanırdık. Zaten cümle tamamlandığı için nokta kullanırız. Tatile gitmeyi virgül, denizde yüzmeyi çok seviyorum. Eş görevli kelime grubu bunlar. Yani pazardan domates, biber, patlıcan aldım demekle tatile gitmeyi, denizde yüzmeyi, balık tutmayı, işte paraşüt binmeyi diyebilirsiniz. Bunlar hepsi eş görevli kelime grubu. Aynı görev. Atatürk Caddesi yakınlarında kiralık ev arıyorum nokta gelir. Kısaltma çünkü. B bölümünde yazım yanlışı olan kelimelerin altını çizeceğiz. Sadece o kelimenin doğrusunu yazacağız. Diyor ki çocuklarla birlikte bu dağa kampa gittik. Şimdi dağ ifadesi öncesinde Ağrı Dağı, Nemrut Dağı gibi özel isim olmuş olsaydı büyük yazılırdı. Ama sadece dağ, nehir, ova, vadi, göl ismi yazılırsa, önde özel isim yoksa bunlar küçük harfle yazılır. Daha küçük yazmamız gerekir. Atatürk'ü anmak için 10 Kasım'ı bekleme gerek yok. Tarihler. Bakın tarihler. En az iki durumdan oluşuyorsa, yani gün ay, 10 Kasım'sa gün ay, Mesela 10 Kasım Perşembe dersem Perşembeyi de aynı şekilde büyük yazarım. Büyük yazarım. Ama tek başına ben işte Kasım ayında istenilen şekilde yağmur yağmadı dersem küçük yazarım. Cümle başı değilse. Küçük, bu büyük olacak özel isim olduğu için 10 Kasım Kasım'ı ifadesindeki I belirtme haleki de kesme işaretiyle ayrılır. Köpeğimiz Karabaş oldukça heybetliydi. Yani köpeklere verdiğimiz, diğer bizim dışımızdaki verdiğimiz canlılara verdiğimiz isimler özel isimlerdir. Bu isimler büyük harfle yazılır. Tamam. Gelenekler de kesme işaretiyle ayrılır. Herkesin Filistin'de olan bitenden haberi olması lazım. Biliyorsunuz bu konuya duyarsız olmamak lazım. Sadece Filistin değil, Doğu Türkistan'da da benzer durumlar var. Yani bu bizim ırkımız, dinimiz olduğu için değil. Sonuçta bir katliam nerede olursa olsun biz inançlarımızdan, yaşantımızdan dolayı duyarlı olmamız gerekir. Filistin kelimesi ülke ismidir. F büyük yazılır. Gelen ek de kesme işaretiyle ayrılır. Filistin'de şeklinde. Bu yılda Taksim Meydanı çok kalabalıktı. Sadece meydan yazmış olsaydım büyük yazardım ama, yani küçük yazardım ama Taksim Meydanı dediği için, yani o meydan ifadesi, sokak, cadde hepsi bunun için de geçerli. Öncesinde özel isim varsa büyük yazılır. Meydanın M'si büyük olur. Bir hikaye bölümü var. Bu olayı devam ettireceğiz. Sizden bunu istenecek. Bakın bu tarz şeylerde ben hep söylüyorum. Kesinlikle başlık koymayı unutmayın. Bu birincisi. İkincisi yazım ve noktalamaya dikkat edeceksiniz. Ve yazabildiğiniz kadar sonuna kadar yazacaksınız. Sonunda da bitireceksiniz olayı. Sadece olayı ilk başta bırakmayacaksınız. Yani bu konuda herhangi bir konuda hikaye de yazabilir öğretmeniniz. Ama siz o hikaye yazarken serim, düğüm, çözüm en az 3 paragraflık bir metin yazacaksınız. Ve bu metinler cümlede anlamı yani anlamı zenginleştirecek ve yoğun olacak. Şu kadar boşluk bırakmışsa çocuklar, siz de bu kadar boşluğu dolduracaksınız. Evet, bir sabah Elif pencereden dışarı baktı. Evinin arkasındaki orman sisler içindeydi. Ama bu sabah farklı bir şey vardı. Ağaçların arasında parlayan mavi bir ışık görünüyordu. Elif gözlerini ovuşturdu ama ışık hala oradaydı. Merakına yenildi. Montunu giydi, çantasına bir elma koydu ve sessizce dışarı çıktı. Elif kızımız meraklı. Her adım attığında kuşların sesi biraz daha azalıyordu. Ormanın derinliklerinde o gizemli ışığa doğru yürümeye başladı. Diyor ki Elif bu ışığın kaynağını bulduğunda neyle karşılaşır? Bu olay Elif'in hayatını nasıl değiştirir? Devamını siz yazın. Mesela ışığa doğru ilerlemeye başladı. İlerledikçe ormanda sis tabakası daha da yoğunlaşıyordu. Garip sesler duymaya başladı. Sallıyorum ben. Siz de doğaçlama yazacaksınız zaten. Az ileri vardığında bir Uzay aracı olabilir, bir peri olabilir, ne bileyim farklı canlılar olabilir. Hangisi yazarsın? Bir uzay aracı vardı. Uzay aracı düşmüştü. İçinde uzaylılar dışarıdaydı ve bir kısmı yaralanmıştı. Önce çok korktum. Beni fark etmemişlerdi gördüklerini. Daha sonra yardım yapmam için içindeki merhamet duygusundan dolayı onlara yardıma gittim. Devamında yardım eder, onları iyileştirir, işte araçların tamir etmesine yardımcı olur. Hayır, sonuçta hikaye. Yani yapar yapmaz önemli değil. Sonrasında biriyle dostluk kazanır. O da onlara Elif'e güzel bir yetenek kazandırır. Ne yeteneği? Atıyorum işte bozulan bir şeyi tamir etme yeteneği kazandırabilir. Yani sizin hayal gücünüze bağlı. Tamamını yazarsınız. Bitirdikten sonra başlık koymayı unutmazsınız. Başarılar dileriz.